Balık Yiyorum, Sağlıklı Büyüyorum etkinliği. Hatay'ın Arsuz ilçesinde düzenlenen Balık Yiyorum, Sağlıklı Büyüyorum etkinliği, sağlıklı beslenme ve sporun bir arada vurgulandığı, büyük katılım ve coşkuyla gerçekleşen anlamlı bir organizasyon oldu. Etkinliğe Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, Belediye Başkanı Sami Üstün, İl Tarım Müdürü Mehmet Fatih Andı, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Yanmaz, Çetillik Mahallesi Muhtarı Hasan Bulut, Çetillik İlköğretim Okulu Müdürü, öğretmenleri, velileri ile Arsuz Turizm ve Kültür Derneği Başkanı Taner Uçar ve yönetimi katıldı.
Bu balık yemenin faydaları, işte çevreyi kirletmemenin önemi, çevreyi temiz tutmanın önemiyle ilgili.
Etkinlikte, bağışıklık sisteminin güçlenmesinden kemik sağlığına, beyin fonksiyonlarının gelişmesinden kan yapımına kadar birçok alanda faydası bulunan, omega-3 bakımından zengin olan balığın önemi anlatıldı. Hatay İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileri tarafından öğrencilere balık ve su ürünlerinin yararları slayt gösterisi eşliğinde aktarıldı.